Arkadaşlar ben Devran, adım Devran arkadaşlar. Arkadaşlar bize Devran İmparator diyeceğiz artık. Biz de bir YouTube kanalı oluşturmak istemiştik. Yeni başladık. Bugün ilk günümüz. İlk günümüzden short videosu çekiyorum. Kardeşimle beraber 1000 kupa yapmaya çalışacağız. O kardeşimin hesabı da var. Benim de hesabım var. Ama benimkisi 10.000'e yakın kupam. Beni takip edebilir misiniz? Yeni başladık oyuna. Oyuna başladığım 2,5 hafta oldu. İşte bilmem arkadaşlar. Belki arkadaş oluruz. Beraber oynarız. Kardeşimin de YouTube hesabı var. Hatta adı da şey arkadaşlar, adı neydi? Brawl Star, Brawl Star'a Pro Baby. Onun kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Sizi görüşürüz. Sizi görmek istiyorum. Yüzümü 100 abone olduğumda göstereceğim. Hadi düşürelim 50 abone. 50 abone de Pro Pass var. Pro Pass'te atacağım. Pro Pass. Yani onu da atacağım herkese. Dağıtacağım ve kardeşimin hesabına, yani YouTube hesabına abone olanlara da Pro Pass dağıtacağız. Onlara da söyleyeyim. Kardeşimin adını göstereyim size. Şimdi gösteriyorum. Adımı göstermeyeceğim size ben yüzümü. Bu kardeşimin hesabı. Bu. Bu kanala abone olanlara Pro Pass var. Bu arada ben sazla çalıyorum. Gör. Arkadaşlar kardeşiminki de var. Burada kardeşiminki de. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.